Tarım Kredi Marketler'de bu hafta indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Elit marka elli adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı kırk lira. sekiz yüz elli gram Torku süzme peynirin fiyatı kırk dokuz lira. Elit markasına ait beş kilogram beyazlar ve renkler için toz deterjanın fiyatı yetmiş lira. beş yüz gram ağırlığındaki Marmara Birlik siyah zeytin otuz beş lira. Solo markasına ait on altı adetten oluşan iki katlı tuvalet kağıdının fiyatı elli dört lira. beş yüz gram ağırlığındaki Tarım Kredi kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi dört lira. iki kilogram ağırlığındaki toz şekerlerin fiyatları otuz dört lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Tarım Kredi Marketler'de bu hafta beş yüz gram ağırlığındaki makarna çeşidinin fiyatları on lira. Veros marka yedi kilogram beyazlar ve renkler için çamaşır deterjanının fiyatı yüz lira. Kooperatif marketlerde bu hafta Aynes marka dokuz yüz gram beyaz peynirin fiyatı yetmiş lira. Tarım Kredi Marketler'de bu hafta beş litrelik ayçiçek yağı yüz otuz beş liradan satışa sunulacak. bir litre ağırlığındaki yarım yağlı süt on dört yetmiş beş, bir litre tam yağlı süt ise on beş elli. Elit marka yedi yüz elli milim bulaşık deterjanının fiyatı on bir lira. Sleepy markasına ait farklı bedenlerdeki bezlerin fiyatları doksan lira. Familia marka on iki adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı seksen üç lira. Tarım Kredi Marketler'de L boydaki dokuz yüz gram siyah zeytinin fiyatı elli lira. sekiz yüz elli gram ağırlığındaki Ankara süzme çiçek balının kavanoz fiyatı yetmiş lira. Tarım Kredi Marketler'de bu hafta bir kilogram ağırlığındaki tiryaki siyah çayın paket fiyatı altmış lira. Seyidoğlu markasına ait üç yüz elli gram ağırlığındaki cevizli helvanın fiyatı yirmi lira. Yetiş markasına ait dört litre ağırlığındaki yumuşacı çeşidinin fiyatları otuz üç lira. üç yüz seksen gram ağırlığındaki vişne ve çilek reçeli çeşidinin fiyatları yirmi lira. Fermente dana sucuğun kilogram fiyatı yüz kırk lira. Bu arada marketlerin anlık indirimlerine haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Marmara Birlik'ten beş yüz gramlık L boydaki siyah zeytinin fiyatı otuz lira. Familia marka otuz iki adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı yüz yirmi altı lira. Elit markasına ait yedi yüz elli milim sıvı sabun çeşitlerinin fiyatları on bir lira. Tarım Kredi Marketler'de bir kilogram yuvarlak kaşarın fiyatı yüz otuz beş lira. Sütaş markasına ait altı yüz gram toz peynirin fiyatı ise yetmiş sekiz lira. sekiz yüz gram ağırlığındaki üzüm pekmezinin fiyatı otuz sekiz lira. bir kilogram patlatmalık mısır on sekiz lira. iki kilogram buğday ununun fiyatı yirmi beş lira. Tunas marka beş yüz gram sade ve kakaolu helvaların fiyatları yirmi lira. altı yüz seksen gram ağırlığındaki kornişon turşunun fiyatı on beş elli. Elit marka bin beş yüz milim farklı çeşitlerdeki yüzey temizleyicilerin fiyatları on bir lira. bir kilogram pilavlık bulgurun fiyatı on yedi lira. bir kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı yirmi beş lira.
bir litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı otuz üç elli. iki litre olanının fiyatı ise altmış dört elli. Elit marka on altı adetten oluşan iki katlı tuvalet kağıdı elli lira. on altılı üç katlı tuvalet kağıdının fiyatı ise altmış lira. yüz gram ağırlığındaki Türk kahvelerinin paket fiyatları on dört elli. Sancak markasına ait kavurmanın kilogram fiyatı yüz doksan altı lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta bir kilogram Anadolu nohutun fiyatı yirmi iki lira. Tabaklanmış tavuk butun kilogram fiyatı otuz iki lira. Tarım Kredi marketlerde tavuk sarmanın kilogram fiyatı ise kırk dört lira. Dimes markasına ait bir litre ağırlığındaki meyve suyu çeşidinin fiyatları on beş elli. Elit marka dört adet banyo sabununun fiyatı yirmi bir lira. dört litre ağırlığındaki sıvı sabun çeşidinin fiyatları ise otuz altı lira. dört yüz gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı otuz sekiz lira. sekiz yüz gram ağırlığındaki geleneksel reçelin fiyatı kırk lira. Solo marka on iki adetten oluşan kağıt havlu seksen beş lira. otuz iki adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı yüz otuz lira. Elit marka dört litre sıvı bulaşık deterjanı kırk altı lira. dört litre ağırlığındaki çamaşır suyun fiyatı kırk lira. iki bin yedi yüz milim ağırlığındaki sıvı çamaşır deterjanının fiyatı elli lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. bin dört yüz milim ağırlığındaki konsantre çamaşır yumuşatıcının fiyatı otuz lira. Tarsüt marka bir kilogram tereyağın fiyatı yüz otuz lira. dört yüz altmış gram ağırlığındaki tam yağlı süzme peynir otuz lira. Kızılay marka altı adetten oluşan doğal maden suyu on altı lira. bir kilogram ağırlığındaki Karadeniz siyah çayın fiyatı altmış yedi lira. yirmi beş adet demlik poşet çay on elli. Özlem marka dana Macar salam dokuz elli. Özlem marka dana fıstıklı Macar salam ise yirmi üç elli. dört yüz gram ağırlığındaki dana köftenin fiyatı kırk yedi elli. Özlem sucuğun kilogram fiyatı yüz doksan dokuz lira. bir kilogram Çorum mantısının fiyatı yirmi lira. bir kilogram ev tarhanasının fiyatı kırk dokuz lira. üç adetten oluşan ton balığının fiyatı ise otuz dört elli. Video izleyenlere teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.